Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Ligin 3 haftasını geride bıraktık. Çok zor bir lig oynuyoruz. Bununla ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Sonrasında da kamuoyunda özellikle benimle ilgili bazı sorular var Orduspor'a yönelik. Onları değerlendirelim. Varsa sorularınız onları da alırız. Kısa bir bilgilendirme toplantısıyla bu işi bitiririz böylelikle. Ligin ilk 3 haftasına kötü başladık. Tartışmasız kötü başladık. Beklentimizden çok uzak başladık bir kere. Çok üst düzey isim isim bakıldığında bir takım kurduk. Ancak sahaya yansıması çok da öyle olmadı. Çok da istediğimiz gibi de olmadı. Bunun tabii sebepleri var. Sebeplerinden dolayı alınmış kararlar var. Değişiklikler var. Biliyorsunuz hoca değişikliği yaptık. Sonrasında yavaş yavaş oturan bir sistem ve düzen var. Ama tabii ilk iki maçta özellikle Hopa ve Fatsa maçında takımın dinamizminin ne kadar kötü olduğunu herhalde hep beraber görmüşsünüzdür. Kaldı ki bizim istediğimizin tam tersi. Yani sahada çok agresif bir takım aslında görmek istiyoruz. Çok dinamik bir takım görmek istiyoruz. Baskı yapan, coşkulu oynayan bir takım görmek istiyoruz. Tabii bunun da sebepleri var. Kamp döneminde uzun bir kamp dönemi, bize göre de olması gerektiğinden çok daha üst düzey bir kamp dönemi geçirmiş olmamıza rağmen maalesef takımın hazır olmadığını sahaya çıkınca görmüş olduk. İyi hazırlanmadığını daha doğrusu görmüş olduk. Özellikle fizik kalitesi açısından çok eksiklerinin olduğunu maalesef görmüş olduk. Tabii kimseye bir şey demeye gerek yok artık bu saatten sonra olan oldu. Biz de bunun neticesinde bir karar aldık zaten. Ve yeni bir hocayla hem Ordu'nun tanıdığı hem de bizim tanıdığımız, onun da Ordulu'yu tanıdığı bir hocayla yola devam etme kararı aldık ki iyi ki de öyle yaptık. Geç kalmadan öyle yapmamızın artıları, avantajları bir iki hafta içinde sahaya yansıyacaktır. Dolayısıyla önümüze baktığımızda çok taraftar açısından baktığınızda ümitsiz gibi görünen tabloda biz neyin nereye geleceğini gördüğümüz için çok rahatız. Bir kere onu söylemem lazım. Orduspor 1967 bu sene bu ipi öyle ya da böyle mutlaka göğüsleyecektir. Sonuca mutlaka ulaşacaktır ki bunun üzerine kurulan bir takımız biz. Alternatifsiz, yani şampiyonluk dışında herhangi bir alternatifi olmayan bir yapıyız. Takım kadrosuna baktığınızda, bireysel olarak baktığınızda bu liglerde ilk kez oynayan çok fazla oyuncu var. Ve bunun neticesinde hayatında halı sahayı, yani bizim deyimimizde suni sahayı ama kamuoyundaki diliyle halı sahayı görmemiş futbolcular var. Ve maalesef ilk maçı berbat bir zeminde, berbat bir sahada oynadık. Bunun mazereti değil tabii de, yani herkes aynı sahada aynı maçı oynayabilir ve kazanması gerekir takımın. Bir de şunu söyleyeyim, her ne kadar sebebi olursa olsun, mazeret olursa olsun bizim kalitemizdeki bir takımın oynamadan da maç kazanabiliyor olması lazım. Bu da tabii eksik hanemize yazdığımız bir nokta. Şu anda da takımla ilgili kısaca bilgiler vermek gerekirse ki çok önemli bence. Takım turna suyunda çalışıyor. Niye turna suyunda çalışıyor? Karşıyaka'daki sahanın zemini çok berbat olduğu için, yani futbolcuların sakatlanmasına çok meyilli olduğu için takım Karşıyaka'daki sahayı kullanamıyor.
Buraya gelmişken de bir konuya değinmek istiyorum. Yani şehirde bazı algılar ya da bazı yönetsel anlamda alınan kararlar çok normal değil. Özellikle bu saha anlamında, yani çalışma ortamının sıkıntılı olması anlamında bir tesis yaptırdık biliyorsunuz, kısmen yaptırdık. Yaptırdığımız tesisin parasını alamadık. Şimdi tesisin önündeki halı çim sahanın olması gereken çim sahanın hala yapılmadığını, bunun için tabii hem emniyetin düzeltiyorum, hem valiliğin hem de belediyenin gerekçeleri var. Belediye tahsisi valiliğe yapacak, valilik işte bu işe öyle başlayacak falan gibi sıkıntılar var. Velhasıl takım çalışamıyor arkadaşlar. Yani şu anda takım çalışması gereken bir takım, eksikleri olan bir takım sahada çalışamıyor. Bunun sebebi de bize sağlanan imkanlar ya da daha doğrusu sağlanmayan imkansızlıklar. Dolayısıyla böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya da kaldık. Ha ne olacak? Mazeretimiz mi? Değil, mazeret de değil. Yani biz bir şekilde turna suyundaki suni sahada da olsa çalışacağız ve sahaya çıkacağız, maçları kazanacağız. Şimdi önümüzde önemli bir maç var. Bu basın toplantısını yapmak istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu aslında. Giresun maçı var. Herkesin merakla beklediği, geçmişten bir rekabetimizin olduğu, aynı zamanda kardeş olduğumuz, yani yan yana iki şehrin kardeşliğinin de var olduğu ki benim Kulüpler Birliği'ndeki görevim vasıtasıyla her kesimdeki başkanlarla, her takımın başkanıyla diyaloğumun iyi olduğu, kardeş olduğumuz bir yapıyla karşı karşıya geleceğiz. İnşallah güzel maç olsun ama bu aşamada şunu söylemek isterim. Elbette ki sahada bir rekabet olacak, bir maç oynanacak ve tribünde de bir rekabet olacak. Yani yaklaşık 10 yıllık bir özlem taraftarlar açısından da bakıldığında elbette ki olacak ama isterim ki böyle adabı usulüne göre işi halledelim. Yani biz sahada mutlaka sonucu alacağız. Tribünde de insanlar coşkusunu elbette ki yaşasınlar ama kimse kimsenin kalbini kırmadan ya da kardeşliği zedelemeden rekabet elbette ki olsun ama kimsenin burnu kanamadan düzgünce adaplı bir şekilde tribünde de sahada da maç oynansın ve tabii ki kazanan bizim takım olsun isterim. O yüzden taraftarlara buradan çağırım. Bu işi taşkınlık seviyesine getirmeden elbette ki coşkuyu zirvede yaşayalım. Elbette ki rekabeti, elbette ki maçın atmosferini dibine kadar yaşayalım. Ama tabii bu işin bir standardı ve seviyesi var. Orada kalmak lazım. Dediğim gibi biz sonucu aldığımızda siz de sevincini yaşayın ama bu işte Giresunlu kardeşlerimizin hiçbirisinin zarar görmemesi lazım. Dolayısıyla buradan hasbi rica ediyorum özellikle taraftarlarımızdan bu konuda duyarlı olurlarsa sevinirim. Üst üste 3 maç evde oynayacağız. Yani içeride oynayacağız. Bizim için büyük avantaj. Yani 52 maçını da sayarsak 3 maç içeride oynayacağız ki bizim için büyük avantaj. Bu da çıkışın şey olması lazım. Yani Giresun maçı ilk kademesi olması lazım. Dolayısıyla Giresun maçıyla başlayan, Tokat maçıyla biten üçlü bir serüvende 9 puanın mutlaka bizim hanemize yazılması gerekir. Taraftarlar bunun tadını çıkarsınlar bence. Onun dışındaki taşkınlıklara da bir sonraki haftada da aynı şey geçerli. Yani çok insanların söylemlerine baktığınız zaman hoş olmayacak söylemler var. Nitekim bu spordur sonuçta, özünde spordur.
Dediğim gibi kulüplerle hepimiz, bütün kulüplerle diyalogumuz var, aramız iyi. Sıkıntı yaşamadan maçlar oynamamız lazım. Geçen sene bunun bedelini çok ağır ödedik biz. O yüzden futbol sahada oynanacak, sahada kalacak. Taraftar elbette ki coşkusunu, zevkini, seyir zevkini yapsın. Ama onun dışında hiç kimse bir adım bile ileri gitmesin diye rica ediyorum. Bunun için yapılması gereken ne varsa da bizim tarafımızdan mutlaka yapılacaktır. Bu anlamda da tabii hem rakip takımlara hem de bizim takımımıza başarılar diliyorum önümüzdeki maçlarda. Şimdi bir Orduspor mevzu var. Aslında Hasan Vayni de keşke bu, yani böyle Orduspor için bir toplantı yapmamız lazımdı ama Hasan abiyle falan bu bizim aslında kendi takımımızla ilgili bir söyleşi ya da değerlendirme toplantısı ama bu konu çok dillendirildiği için birkaç cümleyle anlatmak isterim. Şimdi Orduspor'un, asıl Orduspor'un sahaya çıkmasına benden daha fazla emek veren kimse yoktur. Samimi olan da kimse yoktur. Taraftar çekmek için ya da bundan nemalanmak için konuşan adamlar başka. Zamanında 2014-15'te takım batarken o şeyin içinde, batan geminin içinde olup da zerre kımıldamayan insanların konuştuğu gibi değil de benim hamlelerim çok daha işi çözücü noktada olsun diye, yani bu işi bitirmek için girdiğimiz bir noktada değerlendirme yapayım size. Şimdi Orduspor'un yaklaşık 850 milyon borcu var. 850 milyon. Şu şehirde bizim formanın göğsünde reklam yok. Sırtında reklam yok. Herhangi bir sponsorluk anlaşmamız yok. 850 milyon borcun altına ne İsa girer ne başkası girer. Kimse giremez. Bu şehirde, bu şehirle bu iş olmaz. Olması mümkün değil. Ben kaç tane avukatla toplantı yaptım. Dursun abiyle, Sayın Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le konuştum. Yani olabilecek bütün hamleleri, temasları yaptık. Bunun tek bir yolu var. Tek bir yolu var. Takımın bir tanesi birinci lige çıkacak. Birinci lige çıktıktan sonra kendine güvenerek, şehre güvenerek değil. Kendine güvenerek sağladığı gelir artışıyla beraber birinci ligde iyi paralar dönüyor, iyi kazançlar var. Sağladığı gelir artışıyla beraber takımı sübvanse edip kurtaracak. Bu şehre güvenerek, kimse yanlış anlamasın ama herkese ne kadar samimi olduğumu bilsin. Bu şehre güvenerek ne bir adım atarım ne de bu topun altına girerim. Çünkü ben görüyorum. Yani şu aşamada nelerin olduğunu görüyorum ki tekrar söylüyorum. Ben bunu çok net beyan ettim. Çok net anlattım. Yani tek bir varlık amacım vardı. Şu işin içinde olma sebebi Orduspor'un kurtulması. Asıl Orduspor'un kurtulması ki benim miadım orada dolacaktı zaten. Yani ben takımı kurtarsam, lige çıkarsam, sürebilsem benim görev süremde, görev tanımımda, futbolla ilgili ilişkimde tamamen bitmişti. Yani nirvanası bu yani aslında benim işimin. Ama bu olacak gibi görünmüyor şu aşamada. Şimdi neye çözülür Orduspor? Söylüyorum. 200 milyona çözülür. 200 milyona. Şu şehirden 20 milyon toplanacağını aklınız kesiyor mu? 20 milyon.
20 milyon. Toplanır mı? Toplanmaz. Toplanamaz. İnsanlar konuşuyorlar. Şimdi cebinde parası olan adamlar farklı bir mentale sahipler. Yani onlar takımların birleşmesini istiyorlar. Yani iki takımın birleşmesini ki bu imkansız. Yani 67 ile 52'nin birleşmesi diye bir konu asla mümkün değil. Mümkün olmayacak da. Hani bizde olmayacak duaya amin demek var ya, böyle bir laf vardır. Böyle bir şey, hani 52 Orduspor 67 Orduspor'un birleşmesini konuşmak. Cebinde parası olmayan çocuklar, samimi olan, hani gönüllü, gerçekten hani gönüllü mü diyelim, biraz da şeyi var tabii bu işin. Fesat yönü var. Yani biraz kendimize de iğneyi batıralım. Konuşuyorlar. Ancak konuşuyor. Orduspor niye sahaya çıkmıyor? Niye sahaya çıkartılmadı? İşte Hasan Vayni niye böyle yaptı? İsa niye böyle yaptı? Musa niye böyle yaptı? Falan konuşuyorlar sadece. Konuşmaktan ibaret. Desen ki kardeş şuraya bir 100 bin lira çıkartın desen, hepsi bir araya gelse 100 bin lira çıkartamıyorlar. Böyle bir realite var. Yani çok konuşan adam, çok isteyen adam, bir şey yapabilme imkanı olmayan adamlar. Bu şehirde hani sadece laf üretebilecek adamlar. İşi sahiplenecek adamlar bu işin yüzüne bakmıyorlar. Yani belediye başkanıdır, validir. Belediye başkanı konuştu değil mi? Ben işi çok dillendirdiğimde hani biraz da işimizde karşılıklı bir şeyimiz var belediye başkanıyla. Antipatimiz var diyeyim, öyle söyleyeyim yani kısaca. Ben topa girince hani İsa yapacak, biz yapalım pozisyona gelince çıktılar, açıklama yaptılar apar topa sonra. Sonra herkes susmuş. Kimse kalmadı ortalıkta. Şükrü Bodur mesela açıklama yaptı bir hafta 10 gün önce ya da 15-20 gün önce. Bence tamamen taraftara yönelik bir açıklamaydı. Takımdan şey istiyor ya da yetki mi istiyor? Yetki kimden alacaksın abi Orduspor için? Yetki almaya gerek yok ki. Kim elini taşın altına sokmaya razıysa hemen herkes her şeyi verir ona. Yani Hasan Vayni dese ki Şükrü Bodur takımı getir, ben yarın başlıyorum dese Hasan Vayni hemen takımı getirir bence. Çünkü biz sürekli görüşüyoruz. Yani ucuz kahramanlık yapmaya hiç gerek yok. Kim olursa olsun işin muhatabı. Ben Şükrü abi için tabii yanlış bir şey söylemek istemiyorum da. Bu işin içindeki isimleri birebir zikrettiğimizde ne valisi ne Büyükşehir Belediye Başkanı ne de herhangi birisi, bu şehirde ciddi parası olan insanlar da var. Herhangi birisi bu işi yapmaya meyilli ve gönüllü değiller. Gerçekten samimi olarak yapmaya gönüllü değil. Kaldı ki Şükrü abi 2014'te batan geminin içinde olan isimlerden bir tanesi. 40 milyona bu takım çok rahat kurtarılması gerekirken kurtarılırken orada olanlardan ve kurtarmayanlardan bir tanesi. Siyasette çanak tutanlardan bir tanesi. Dolayısıyla bu işin, yani Ordu'da, bu memlekette bu işin yapılabilme olasılığı yok. Bu mantaliteyle, bu mentalle mümkün değil, yapılamaz. Nasıl olur? Herkes samimi bir şekilde ortaya çıkar. Kaldı ki bu işi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başlatması lazım. Bu iş asıl onun uhdesinde. Birisi batırdı, birisi de kurtarması lazım. Yani Orduspor batıran yapı belli, nasıl battığı belli. Rahmetli, bunda da Allah rahmet eylesin, anmadan geçmeyeyim. Nedim Türkmen'in 2015'te Nedim Türkmen, yani bu işler hiç gündeme gelmeden önce Enver Yılmaz takımı, işte Şükrü Bodur'un yeni yapısı falan ortaya çıkmadan önce bu yapıyı öyle bir anlatıyor ki sanki 5 yıl sonrasını görmüş gibi anlatıyor rahmetli. Bak bu tecrübeyle alakalı bir şey. Ve nitekim söylediği her şey bir bir gerçekleşti oldu bugün. Yani yaşanması mümkün olan Orduspor gömüldü. Yerine siyasi rant aktarımı yapmak için bu takımda, bak 1967'de öyle, 52'de öyle. Sadece siyaseten rant aktarmak için, yani araç olarak kullanmak için takımlar kurulmuş, paravan takımlar kurulmuş. Herkes işini görmüş, sonra çöpe atılmış. Şimdi Şükrü uğraşıyor, İsa uğraşıyor, Musa uğraşıyor, uğraşıyor birileri yani. Birilerinin başına sarılmış. Ama takımların varlıkta ilk başta kurulma amaçları belli. Somut ve belli. Bunu çok net yazabilirsiniz. Çok net irdeleyebilirsiniz. Geçmişe dönük çok net hepiniz haberlisiniz, bakabilirsiniz. Başka amacı yok yani takımların kurulmasının. Başka amacı yok. O yüzden bu şehirde Orduspor konusunu açacak adamların hiçbirisi samimi değil. Samimi olmadıkları yerde de Orduspor konusunu açmaya gerek yok. Takımlar yürüyecekler. Yani hem 52 hem 67 yürüyecek. Çıkabilen çıkacak, çıkamayan geride kalacak. Zaten çıkamayanın işi bitecek. Artık yetiştirici mi olur, başka bir takım mı olur, satar mı, alır mı? O başka bir şey artık, başka bir seviye. Ama bu sene bu takımlardan bir tanesi mutlaka çıkacak. Bana göre çıkacak yani. Ondan sonra bir lig daha çıktıktan sonra bu işin eğer gönüllüsü ise çıkan adam, yani benim kafamdaki mantık buydu. Ben takımı çıkartırım birinci lige. Birinci ligde de kimseye sormadan, kimseyle işim olmadan, muhatap da olmadan kimseyle Orduspor'u da kurtarabilirim. Çünkü o zaman para daha da erimiş olacak. Faiz artmış olsa da 150, 100, 150 civarlarında para çözülebilir. Orduspor çözülebilir olacak. 2 sene, 3 sene sonra. O zaman bu iş yapılabilir olacak. Ha, taraftardan beklentim var mı? Var. Samimiyet. Samimiyet. Herkesin bir yerlere oynamasın. Yani ışığı gören trafik lambası gibi, bizde derler ya, trafik lambası gibi her yere yanan şeyler var. Kesimler var. Samimi olmak lazım. Orduspor konusunda benden daha bilgili, benden daha çalışkan ya da daha çok işi bilen adam yoktur. Yani bu kadar çok görüşme yapan, bu kadar çok toplantı yapan, bu kadar çok işin detayına inen kimse yoktu. Hasan Vayna hariç, Hasan abi, Hasan Başkan, tabii onlar da ekstra bir çalışıyorlar ama şöyle mesela biz İstanbul'da yaptığımız toplantılarda ben ilk kafadan çok heveslendim. 319 milyon falan gibi para geldi önüme. Dedim ki bu iş kesin biter. Bu sene çıkarız dedim yani şey olarak. Hatta bunu da bazen dillendirdim. Birkaç yerde dillendirdim. Bu sene çıkarız Orduspor olarak sahaya dedim ben. Devre arasında hedefimdi yani devre arasında Orduspor'u sahaya çıkartabilmek. 319 milyon 2016'daki rakamlar. 2016'daki. Bir dosyada örnekleme yaptık. Bir dosyada. 13 milyonluk bir dosyada örnekleme yaptık. 2016'da 13 milyon olan dosya bugün 29 milyon lira. Bundan örnekle gittiğimizde yaklaşık 800-850 milyon gibi bir borcu var Orduspor'un şu anda. Dosyaların şeylerini niye çıkartamadık hepsini? Kapaklarını niye çıkartamadık hepsini? Her biri içinde ciddi bir para gerekiyor. Dosya kapaklarının her birini açmak için. Yani 800 bin lira falan gibi bir para yatırmak lazım ki Orduspor'un borcunu resmi olarak Masaya koyabilirim. 800 bin lira. Bu topa da girmedik. Niye girmedik? Çözümü mümkün olmayan bir iş çünkü şu anda. Girilecek iş değil. Velhasıl arkadaşlar, Orduspor konusunu da sadece malzeme yapmaktan çıkartıp samimi bir şekilde dillendireceksek, eğer konuşacaksak zamanı gelince konuşmak lazım. O zamana kadar da bu konuyu kapatmak lazım. Benim açımdan bu konuyla ilgili açıklama bir daha olmaz. Çünkü ben gayet net ve açık anlattığımı düşünüyorum. Anlaşılmayacak bir şey olmadığını düşünüyorum. Haliyle benim açımdan baktığınızda Orduspor konusu şu anda kapanmıştır. Ne zaman ki takım lige çıkar, yani birinci lige çıkar, o zaman ben zaten açıklama yapmama gerek yok. Kimseye sormama, danışmama da gerek yok. Kendi işimi kendim yaparım. Bu zamana kadar yapacak insanlar varsa, yani bu sene, öbür sene, öbür sene yapacak insanlar varsa da elimden ne geliyorsa dibine kadar da yardımcı olurum. Bunun adı Şükrü abi olmuş, işte başka birisi olmuş, vali olmuş, Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş, kim olursa olsun elimden ne geliyorsa hani son damlasına kadar da yaparım. Ama bu işin real olmadığını, yapılabilir olmadığını tekrar altını çizerek söylüyorum.